Evet, buraya gelmemiz çok güzel olmadı mı?
Evet evet çok güzel oldu. Çok eğlendik.
Bence de sen de eğlendin değil mi Rose?
Eğlendim hayatım, eğlendim. Bro ver şundan bir tane ya. Oynamayı da beceremiyorum.
Ben iki kişi yeterim, tamam mı? Sana gerek yok zaten, bir işe yaramıyorsun.
Aa, ya tamam kavga etmeyin. Hadi bırakın şu oyun, saçma sapan oyunu, biraz şey oyun oynayalım.
Ama sürekli yeniliyoruz rakiplere.
Rakiplere.
Evet, rakiplere bu oyun sanal oyun.
Tamam siz oynayın.
Hı hı. Bekle bekle Kübra, geliyorum. Rose sen neredesin?
Geldim hayatım geldim. Oyun senin kulun köpeğin olsun.
Biliyorum aşkım.
Hadi gelin gidip oynayalım o zaman.
Ee, Kübra bu sanal oyun oynayalım mı? Çok güzel yerlere götürüyormuş.
İnşallah <laughs> şey yapmam, korkup da seni ısırmam.
Hadi gel. <laughs> Beni sırası.
<laughs>
Neyse hadi başlayalım.
Tamam başlayalım. Çok yüksek. Deniz çok yüksek.
Bekle bekle, geçeceğiz oradan. O yoldan geçmemiz lazım.
Nasıl geçeceğiz? Düşüp kayarız ölürüz maazallah.
Hayır, geçiyoruz hemen.
Nasıl geçeceğiz?
Geçiyoruz. Bekle, beni takip et. Beni takip et.
Ay geç. Tamam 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 geldim. Şunlara bak ya, çok komik. Biz oynayalım.
Biz oynamayalım.
Neden?
Hadi biz gidelim başka oyun oynayalım.
Peki hayatım.
Onlar orada çok eğlenirler. İnşallah evlenirler. <laughs>
İnşallah inşallah.
Aşkım. Bunların kafasına vurur musun benim için? <laughs> Lütfen.
Ama tamam. Vururum vurmaz olur muyum?
Hızlı ama çok yavaş vuruyorsun. Hadi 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 skoru geç.
Hayır.
Rose hadi.
Rosiyet mi? Aa, zavallı hayvancıklar.
Rose hadi vur kafalarına, ez onları ez.
Aa, başım dönüyor.
Hadi. Yes.
Geçti mi?
Evet geçtin aşkım, hatta birinci olduk.
Birinci mi olduk?
Evet.
Biz olduk. Oh be, ne güzelmiş.
Canım kocam yaparsa olmaz mı? Hadi gidelim.
Gidelim.
Gel Rose bir tane. <laughs>
Deniz ya çok kaygan.
Ama ben sana beni takip et diyorum. Hadi.
Tamam takip ediyorum da.
Kübra tam elimi tut.
Tamam tamam.
Tam elimi tut.
Tamam tuttum.
Tamam. O o o eller mi tutuluyor acaba orada?
Ya sen sussana, şunu geçelim bak, ölmemi istiyorsun sen.
Bu oyunu sadece biliyorsun değil mi?
Oyun sen gel bir de gör bunu, oyun mu değil mi? Ne kadar korkunç biliyor musun? Ne kadar yüksekteyiz.
Aa, ne oldu?
Aa, ne oldu? Ay, çok korkuyorum. Ne oldu? Ay. Gitti oyun.
Evet, de biz el ele kalmışız.
<laughs> Evet, birazcık öyle olmuş. Gidip soralım bari şey. Yani az kalsın düşüyordum gerçi tam zamanında tuttu ama.
Ee, merhaba, elektrikler neden gitti acaba?
Ah, buyurun buyurun efendim.
Ee, çok ilgilisiniz.
Sağ olun. Ne olmuştu?
Elektrikler neden gitti?
Elektrikler mi gitti? Bir dakika. Nerede şey? Heh, burada. Ne? Heh. Buyurun efendim.
Evet, teşekkürler.
Rica ederiz. Bir dakika, gözüm nerede?
Ay bu kadın çok alem ya.
Kim?
Kadın işte oradaki.
Neden ki?
Boş ver. <laughs>
<laughs> Aa, şunlardan alalım mı?
Hemen alırım ben senin için.
İnşallah şey gelir, renkli bir şey gelir. Bakalım dişi. Aa, çok tatlı, bana benziyor. <laughs>
Evet, aynı sarı sarı olmuşsun, sarı turuncu.
Evet.
Şimdi biz de alalım Rose.
Hemen hayatım, çekilin bakayım.
Yani çok güzel bir şey çıkar. Ya çok benim üstümdekiyle aynı renk çıktı.
Aa, çok tatlı. Evet.
Çok güzel. Rose sana da alalım bir tane. Ve ben sana alacağım.
<laughs> Uyum.
Aa, senin üstüne <laughs> uyum şaka mı?
<laughs> Evet. Ben sana alayım mı Deniz?
Olur, hatta çok güzel olur.
Tamam o zaman bakalım ne çıkacak. Aa, şansa bak, sana da sarı çıktı.
Aa, çok çok uyumlu oldular.
Aa, çok tatlı. Evet.
Evet, herkeste çok uyumlu şeyler çıktı.
Evet. Hadi biraz şuraya da gelin. Şunları da oynayalım.
Hemen geliyorum.
Aa, ben bununla kesin kafa yararım. <laughs>
Ben oynayacağım seninle.
Tamam. Ben niye... Heh.
<laughs> Yendim.
Aa.
Ama taş yok, yanlış yerden geldi bir kere.
<laughs> Gamze elini çek. <laughs> Elini çeksene ya. Deli mi ne?
Ya bu senin taşın, anladın mı? Niye? O?
O. O.
Ya bir alayım taşımı.
<laughs>
Ya bir dur alayım. <laughs> Ya dokunamıyorum. Hayır.
Tamam tamam, biz çok kesin çok kötü kavga ederiz.
Dur, dört dörde kaldık.
E, elin izin vermiyor ki.
<laughs> Ya ama
Hadi gel Deniz, şunların kafalarını kıralım.
ya ağlayacağım.
Aa, kız ben yokum, nasıl kendi kendine yenildin? <laughs> Çok komik.
Nasıl yenildim ben?
Kendi kendine yenildi. Ağlama ağlama.
O ayrı bir alem zaten.
<laughs> Sorma, kendi kendine yenildi. Hadi kır bakalım şunların kafalarını.
Ama bizi geçemezsiniz bir kere, tamam mı?
Tabii canım tabii.
Hı.
Başlıyoruz.
<laughs> Şuna bak, yapılmıyor.
Oo.
altı yüzsün hala.
Kim demiş altı yüz mayra?
Yok, bin iki yüz oldu yani. Evet, geçemediniz bizi. Biz iki bin altı yüz yaptık.
Bak bak kafası patladı. Bak kafası patladı ama.
Biz iki bin altı yüz yaptık ama.
Aferin, en iyisisiniz.
Evet, biliyoruz.
Ya ben bu arada acıktım ya.
Yemek yemeye mi gitsek acaba?
Öyle mi yapsak? Çok acıktım ben. Siz acıktınız mı?
Ben de çok acıktım. Rosa acıktın mı?
Acıktım hayatım. Acıktım ya, acıkmaz olur muyum?
Şey ben
Zaten şu ikisi cıvık cıvık, bir de bize diyorlar cıvık.
ben bu kadının yemeklerinden yemek istemiyorum da acaba burada çok güzel yan mekanda bir yemek yeri var. Oraya mı gitsek?
Emin misin?
Evet, bu kadının yemekleri çok güzel değil. Bir de kadın ayık değil yani ne çıkacağı da belli değil. Böcek de çıkabilir.
Aa, deme öyle ya.
Ama öyle.
E tamam, hadi gidelim o zaman buradan. Hadi gelin. Geliyoruz. Hadi bakalım gidelim.
Evet, sonunda siz çok istediğim waffle'cıya getirdim.
Ne waffle'ı ya, ben açım ama.
Ama ben waffle istiyorum.
İyi peki tamam. Ben o zaman bir lavaboya gideyim, sen siparişleri ver, olur mu?
Evet, benim de benim de canım kaç gündür waffle çekmişti bu arada. İyi oldu.
İyi oldu evet, ben de waffle severim de çok acıkmıştım.
Oyuncağım. Teşekkür ederim.
Hmm. Lavaboya gidip geliyorum ben.
Rose bana waffle. Ee, evet. Evet, ben Kübra'ya şu gelen yemekten alacağım. Beğenir büyük ihtimalle. Senin verdiğin her şeyi beğenir o da neyse. Aşkım bana waffle, çilekli waffle alalım. O gidiyor ama tut.
Alalım. Bak bak tamam, aldık aldık aldık. Dur dur.
Alamadık dur.
Heh, aldık.
Aldık.
Ben de şunu alayım o zaman. Şu üzümlüyü alayım. Üzüm çok severim.
Hmm. Bana ne alsam? Bana da şunlardan alalım. Ya da bana bu dondurmalardan alayım.
O bura ot. Hı, ben de onunla nasıl doyacaksın diyecektim.
Evet, hadi biz masaya geçelim. Kübra gelene kadar.
Evet hadi gidelim. Oyuncağımı unutmuşum bro.
Hı, alacağım, bekle şunları bırakayım. Yardım edersen Rose.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.